Geleceğin büyük sorunlarından biri kullanılabilir su kaynaklarının hızla tükenmesidir. Bilinçsiz su tüketimi devam ettiği takdirde su kıtlığı yaşanacağı apaçık ortadadır. Bilim insanları bu konuyla ilgili çözüm ararken bizlere büyük görevler düşmektedir. Çözümün en etkili yöntemi ise eğitimdir.
Hepimiz ihtiyaçlarımız için günlük belirli miktarda su tüketimi yapmaktayız. Ancak günlük olarak yaptığımız bu harcamaların somut olarak ne kadar olduğunu merak etmeyiz. Tasarladığımız bu uygulama çocukları bu konu hakkında bilgilerin yer aldığı eğitim videolarına yönlendirecek. Hazırladığımız videolar sayesinde çocuklar çok basit olarak harcadıkları su tüketimlerinin haftaya aya vurduğunda ne kadar yüksek değerlere ulaştığını öğrenebilecek.
Yaptığımız araştırmalarda çocuklara su farkındalığı kazandırma amaçlı proje ve çalışmaların ders içerikleri şeklinde tasarlandığını tespit ettik. Ders kapsamında edinilen bilgilerin günlük yaşama uygulanmasında sıkıntılar yaşanabileceğini düşündük. Biz tasarladığımız uygulama ile ilk olarak ana sınıfı ve ilkokul düzeyindeki çocuklarda kalıcı davranışlar kazandırmayı ve sonrasında bunu yaşam boyu devam ettirmelerini amaçladık. Bunun için konuyu eğlenceli bir hale getirdik. Tasarladığımız uygulama geliştirilebilir olması açısından ayrı bir önem arz etmektedir. Başlangıçta çocuklar için yapacağımız çalışma başarıya ulaştığı zaman yetişkinlere uyarlanabilir. Hedef kitlemiz 5-10 yaş arası çocuklardır. Projemizi yaparken App Inventor programını kullanacağız. Bu programın kolay kullanılabilir olması ve pratik çözümler sunması açısından tercih ettik. Eğitim videolarını hazırlarken ise About Character Animation programını kullanacağız.